مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر، أنا وبعض أصحابي هناك الموعد الأكرم. مغيب الشمس يا
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin el-Sadık el-Va'du el-Emin. Allahümme la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen. Ve erina el-hakka hakkan verzukna ittiba'ahu ve erina el-batila batilan verzukna ictinabehu. Vec'alna mimmen yesma'una kavla feyettebi'una ahsenehu ve dukhulna birahmetike fi ibadike salihin. Amin ve ba'd. Kardeşlerim, Kasım ayı dünya gündemiyle tekrar karşınızdayız. Dünyada ve ülkemizde gelişen inşallah olaylara değineceğiz. Bu işte dünyayı nereye götürüyor, Müslümanların bu gelişen olaylar karşısında yani nasıl bir fikir sahibi olması lazım? Bu bilgileri bizi dinleyen kardeşlerimize aktarmak için dünyada gelişen olaylara inşallah değineceğiz. Kardeşlerim, dünyada yani Kasım ayı içinde gelişen olaylar, işte Amerika Birleşik Devletleri Karayip Denizi'ne, oradaki işte uyuşturucu kartelleriyle Amerika Birleşik Devletleri'ne gelen uyuşturucuyu engellemek için oraya askeri bir yığınak yaptığını iddia ediyor. Tabii kardeşlerim, bunun böyle olmadığını biz biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Karayip Denizi'nde bulunmasının nedeni işte Venezuela kardeşlerim dünyanın en çok petrole sahip olan ülkelerinden bir tanesi ama sefalet içinde yaşıyor. Niye? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri senelerdir Venezuela'ya ambargo uyguluyor. Petrollerini istedikleri gibi satamıyorlar. Çok çok değerin çok çok altında satmak zorunda kalıyorlar. Enflasyon ülkede almış başını gitmiş. Yani bizim ülkemizden kat ve kat daha kötü bir enflasyona sahipler. Yani insanlar çok zor bir durumda. Onları bu duruma sokanlar kimler? Emperyalistler, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çekmiş olduğu Batı bloku. Kardeşlerim, biz emperyalistler dediğimiz zaman kastımız Amerika Birleşik Devletleri ve onun kuyruğu olan Avrupa ülkelerinden bahsediyoruz. Tabii bu emperyalistlerin içinde İsrail'de, yani bu bloğun içinde yer almaktadır. Peki bunu neden yapıyorlar? Oradaki yönetim, yani Onda yani mesela Chavez vardı, ondan sonra Maduro şimdi var. Bunlar klasik olarak işte solcu, sosyalist olan rejimler Küba ile birlikte, yani Güney Amerika'nın birçok rejimi sosyalisttirler ve ideolojik olarak da Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında yer alırlar. Yani biliyorsunuz dünya Soğuk Savaş döneminde iki parçaya bölünmüştü. Yani komünist sosyalistler, emperyalist demokratlar. Yani dünyanın yarısı Amerika ve Avrupa ve onlarla birlikte hareket eden ülkeler bir bloktu ve işte komünistler, sosyalistler, işte mesela o zaman Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, Çin, Hindistan ve dünyanın geriye kalan taraf İran, Kuzey Kore, bunlar gibi ülkeler de kardeşlerim öbür tarafta yer almışlardı. Tabii bu Soğuk Savaş işte 90'ların başından itibaren yavaş yavaş Soğuk Savaş dönemi bitti. Dünya iki kutuplu olmaktan tek kutuplu, yani daha önce Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Amerika Birleşik Devletleri'ni dünyada dengeliyordu. İşte onun dağılmasıyla birlikte dünyada tek kutuplu bir güç oluştu. O da Amerika Birleşik Devletleri ve yeryüzünü ifsad ettiler. Baktığımız zaman Irak Savaşı, ondan sonra Afganistan Savaşı, ondan sonra işte Suriye ve şu anda da Afrika'da yavaş yavaş Amerika Birleşik Devletleri Afrika'yı da ifsat etmeye çalışıyor. Bir yandan bunlar olurken diğer yandan kardeşlerim işte o doğan boşluğu doldurmak için hızlı bir şekilde hareket eden bir Çin var. Çin'i de durdurabilmek için Amerika Birleşik Devletleri gerek askeri, gerek ekonomi, gerek siyasi ve gerekse müttefikler bulmak ya da müttefikler oluşturmak, bloklar oluşturmak suretiyle tek başına Çin'e karşı yani karşılaşmayı göze alamadığından dolayı bu şekilde hareket ederek öncelikle işte Çin'e ekonomik olarak zarar verip işte onun etrafındaki ülkeleri Japonya gibi, işte ondan sonra Vietnam gibi, ondan sonra Tayvan gibi, Endonezya gibi, Amerika Birleşik Devletleri'nin klasik müttefikleri olan Yeni Zelanda, Avustralya gibi bu tarz ülkelerle bir pakt oluşturarak orada tek başına Çin'le karşılaşmamak için bu müttefikleri kullanmak istiyor. Öbür tarafta da işte Çin'in büyük ticaretinin gelişmiş olduğu Güney Amerika'da özellikle Panama kanalını kullanaraktan Çin Amerika kıtasına, oradan da Afrika kıtasına ticaretini yapıyor ve Amerika Birleşik Devletleri de burayı engellemek istiyor ve oradaki ideolojik olarak, doğal olarak Çin ya da Rusya'nın müttefiği olan işte Venezuela gibi ülkelere müdahalede, yani onların rejimini düşürmek istiyor. Yoksa Amerika Birleşik Devletleri'nin derdi uyuşturucuyu bitirmek değil. Yani Afganistan'da Amerika Birleşik Devletleri 20 seneye yakın bulundu. Yani hatta 20 senenin üzerinde Afganistan'da bulundu. Ama dünyanın bütün eroini Afganistan'dan geldi. Yani gerçekten bunların uyuşturucuyla mücadele gibi bir dertleri olsaydı oradaki, yani Afganistan'daki bütün o uyuşturucu tarlalarını yok ederlerdi. Öyle bir dertleri yok kardeşler. Yani senelerdir dünyada işte böyle olayları takip eden insanlar bilir ki dünyanın bütün kokaini Güney Amerika'dan işte dünyaya yayılmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin böyle bir derdi olsaydı senelerdir Amerika Birleşik Devletleri nerede? Neden buna müdahale etmiyor? Yani kokainin Avrupa'ya, Amerika'ya ve oradan diğer dünyanın bütün ülkelerine ulaşmasına neden bugüne kadar müdahale etmedi? Neden bugüne kadar işte o ülkelerin denizlerinde asker bulundurup buna müdahale etmedi ya da şimdi yapmış olduğu gibi saldırmadı? Çünkü bu sadece bir bahane kardeşler. Yani kafirler her ne kadar da yani yaptıkları şeylerde kimse hesap vermeseler de kendi nefislerini ya da kendi kamuoylarını tatmin etmek için bahaneler üretirler. Mesela İran'a girdiler. İşte Saddam Hüseyin şöyle kötüdür. Saddam Hüseyin dünyanın başına beladır. İşte o bölgede bir sorundur. Oradaki ülkelerin huzurunu kaçıran bir kişiliktir. Amerika'nın düşmanıdır deyip Saddam'a müdahale ettiler. İşte Afganistan'a niye girdiler? İşte orada El-Kaide var dediler. Halbuki El-Kaide'yi kuranlar da, onları finansiyel olarak destekleyenler de Amerikalılardı. Yani Suudların ve Pakistanların aracılığıyla onlara yardım ettiler zamanında. Niye? Çünkü onların daha büyük olan düşmanı Sovyetlerle savaşıyorlardı Afganistan. Yani baktığımız zaman kardeşlerim, kafirler her zaman bir yere müdahale etmek için bir bahane uydururlar ve o bahanenin arkasına sığınaraktan gerçek gündemlerini gerçekleştirmeye çalışırlar. Diğer yandan kardeşlerim, dünyada devam eden bir Ukrayna-Rusya savaşı var.
Bu savaşı her ne kadar Biden döneminde ve ondan önceki baktığımız zaman ta Obama dönemine kadar bu uzanıyor. Yani Ukrayna'yı işte NATO'ya alma, Avrupa Birliği'nin içine alma, Batı dünyasına entegre etme çabası Rusya'yı harekete geçirdi ve ne yaptı? İlk önce işte Kırım'la başladı olay. Ta bugünkü işte 2022 senesinde Rusya'nın fiziksel olarak işte Ukrayna'nın içine askeri olarak müdahale etmesiyle senelerdir devam eden bir savaş var. Şimdi baktığımız zaman bu savaşın tarafları Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa yani Batı bloğu, emperyalistler. Diğer tarafı da Rusya ve onun müttefikleri olan İran, Kuzey Kore ve Çin. Baktığımız zaman burada bir güçler savaşı da var aynı zamanda. Tabii böyle bir durumda işte Donald Trump'ın iktidara gelmesi bazı şeyleri değiştirdi. Yani Donald Trump açık bir şekilde bu savaşın Biden'ın savaşını, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşı olduğunu zaten itiraf ediyor. Ben olsam işte bu savaş olmayacaktı diyor. Yani diyor ki Amerika Birleşik Devletleri aslında bu savaşı başlattı ve onun kuyruğu olan Avrupalılar şu anda bu savaşı devam ettiriyorlar. Yani nedenleri ne? Rusya'yı Almanlar, İngilizler, Fransızlar Rusya'yı geleneksel olarak kendilerine rakip ve düşman olarak gördüler. Yani bu tarihten beri bu şekilde devam etip gelmektedir. Özellikle Almanların bu konuda travması vardı. Yani biliyorsunuz Berlin, daha doğrusu Doğu Almanya diyelim. Yani çünkü bunun içinde Berlin'de dahil, başka Almanya'nın doğusunda yer alan bazı yerler de senelerce işte Rusya'nın, daha doğrusu Sovyetlerin hakimiyeti altına kaldı. Ta ki işte 1990'larda iki Almanya, Doğu ve Almanya birleştikten sonra tekrardan topraklarına sahip oldular. Yani böyle bir korkuları var. Tabii onun yanında olan, onun komşusu olan Polonya'nın da böyle bir travması var. Yani tarihten kalmış olan bir travması var. Çünkü gerek Almanlar gerek de işte Ruslar tarih boyunca hep Polonya'yı istila etmişlerdir. Bunlar da geleneksel olarak Rus karşıtı olan ya da onun korkusundan, onları istila etme korkusundan Rusya'nın karşısında yer alan ülkelerdir. Bu ülkeler şu an bu savaşı devam ediyor. Yani Donald Trump'ın bu savaştan, yani daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri bu savaştan çekti. Yani ne yaptı mesela? Biden Ukrayna'ya sınırsız bir şekilde silah ve ekonomik yardımda bulunuyordu. Donald Trump bunu durdurdu ve dedi ki biz size karşılıklı silah vermeyiz. Bunun karşısında işte Ukrayna'nın sahip olmuş olduğu kıymetli madenler, işte mineraller, bunlarla ilgili anlaşmalar, sözleşmeler imzaladılar ve bunlara çöktüler. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin derdinin daha büyük olmasından dolayı, yani yükselen bir Çin var ve Çin birkaç sene içinde askeri olarak da Amerika Birleşik Devletleri'ni geçecek ve bunu durdurmaya çalışıyor. Bunu durdurabilmesi için de Rusya'nın olabilecek bir çatışmada en azından yani tarafsız kalması için Amerika Birleşik Devletleri Rusya ile iyi ilişkiler geliştirmek istiyor. Yani Trump'ın bütün derdi bu. Yani Putin'in isteklerini işte geçenlerde bir işte 25, önce 28 madde, sonradan 22 maddeye düşürdü. Bir barış planı Ukrayna ile Rusya arasında baktığımız zaman planın tamamı Rusya'nın isteği üzerine Witkoff'un, işte Trump'ın özel temsilcisinin Putin'le yaptığı görüşmeler neticesinde Putin'in o isteklerini o sözde barış planına yansıtmasıdır. Baktığımız zaman Rusya'nın kendisi bir plan yapsaydı ancak bu kadar Rus yanlısı bir plan olurdu. Rusya'nın işgal etmiş olduğu topraklarda kalması, işte Ukrayna ordusunun zayıflaması, Rusya'ya tehlike teşkil etmemesi, işte hiçbir zaman NATO üyesi olmayacağı taahhüdü, Avrupa Birliği'nin kuklası olmayacağı gibi gibi kardeşlerim, yani maddeler. Baktığımız zaman buradaki savaşın devam etmesinin, yani Amerika Birleşik Devletleri'ni işin içinden çıkaracak olursak Avrupa'nın, daha doğrusu Avrupa'yı yöneten ülkelerin, Avrupa Birliği'nin içinde yer alan işte İngilizler, Fransızlar ve Almanların ve buna da Polonları da dahil edebiliriz. Aktif olarak dahilesi sonucunda savaş devam ediyor. Yani bugün Avrupa'nın ekonomisini ayak tutan bu üç ülke yani. Baktığımız zaman en büyük ekonomisi Almanya, işte Fransa, İngiltere her ne kadar Avrupa Birliği ülkesi olmasa bir Avrupa ülkesi olarak siyasi olarak her zaman Avrupalılarla birlikte hareket etmiştir. Ve onlar da bu savaşa müdahildirler biliyorsunuz.
Tabi bu savaş bu noktaya gelmeden önce Ruslar ve Ukraynalar İstanbul'da bir barış anlaşması yapacaklardı ama İngilizler o zaman Johnson başbakandı. Onun müdahalesiyle savaş patlak verdi ve bugünkü halini aldı. Bu ülkeler ellerinden geldiğince imkanları çerçevesinde savaşı uzatmaya çalışıyorlar. Çünkü savaş uzadıkça Rusya hem ekonomisi zarar görecek, ekonomik olarak zarar görecek hem de askeri olarak zayıflayacak. Yani Avrupalılar bir nevi kendi refahları için kendine düşman görmüş oldukları Rusya'nın zayıflanması uğruna Ukraynalıları feda ediyorlar. Yani bu Avrupalılar ilk defa dünyada bunu yapmıyorlar. Bunu her gittikleri yerde Avrupalılar bunu yapıyorlar. İnsanları birbirlerine savaştırarak işte kendilerine düşman olarak, rakip olarak gördüklerini her zaman zayıflatıyorlar. Diğer tarafta baktığımız zaman kardeşlerim, işte Siyonistlerin, işte kendilerine İsrail devleti diyen fanatik Yahudiler diyelim kardeşlerim, Orta Doğu'nun tamamını, yani kendilerine vaat edilmiş topraklar olarak görmüş oldukları, kendi toprakları olarak görmüş oldukları toprakları ele geçirebilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Biliyorsunuz zaten Filistin diye bir tane devlet kalmadı. İşte Gazze şeridi de kalmadı. Gazze şeridi eskiden Mısır'a ait olan bir toprak parçasıydı. İşte Mısır, Filistinler orada yaşasın ve İsrail'le de yapmış oldukları, daha Enver Sedat'ın yapmış olduğu barış anlaşmasından dolayı o topraklardan vazgeçtiler. Sırf işte İsrail'den iyi olabilmek için. Tabii İsrail durmadı. Zaman içinde Gazze'yi de işgal etti. Sonra da 2000 senelerin ortalarında çekildi. Tekrardan şu an tekrardan işgal etmekle meşgul. Öbür taraftan Batı Şeria dediğimiz, yani aslında Filistin toprağı yok. Şu anki İsrail toprakları tamamen eskiden Filistin topraklarıydı. Yok. Batı Şeria dediğimizde yani Ürdün toprakları. İşte İsrail'in Araplarla olan savaşından sonra işte Ürdün'ü o topraklardan çekilir ve orayı Filistinlere terk etmesi. Bakıyoruz orada da kardeşlerim, aynı İsviçre peyniri gibi İsrail oraları da delik deşik etmiş. Oralara yerleşimciler yerleştirmek suretiyle orayı da ilhak edeceğine dair zaten parlamentosunda bir karar da aldı. Yani oradan parlamentodan geçti.
Bir taraftan Lübnan'ı işte işgal etmeleri, hala İsrail askerleri Lübnan'da bulunuyor. Öbür taraftan Suriye, işte Dürzileri kullanarak kardeşlerimiz, Dürziler dedikleri Dürzileri kullanmak suretiyle ta Şam'a 15 kilometre kısmı 10 kilometreye kadar yaklaşmışlardır. İsrail devleti istediği zaman istediği yeri Orta Doğu'da vurmaktadır. Bunun en bariz örneği yani geçen aylarda Katar'a yapmış olduğu saldırıdır kardeşlerim. Yani İsrail o bölgede istediği zaman istediği yeri vurur ve arkasında da Amerika ve emperyalistler, yani Batılılar bir blok halinde bulunmaktadır. Yani her ne kadar kardeşlerim, hani mesela insanlar bunu anlamasa da yani Yahudiler ve Hristiyanlar birbirlerinin dostlarıdırlar. Yani Allah Azze ve Celle bunu söylemektedir. Yani Rabbimiz bunu söylemektedir. Onlar birbirlerinin dostudur. Yani onlar birlikte hareket ederler. O yüzden kardeşlerim, yani onların şu an sürdürmüş oldukları savaş bu yüzden. Hristiyanlar ve Yahudiler birlikte hareket ederler. Yani Yahudilerin savaşı aynı zamanda Hristiyanların savaşıdır. Yani bunu bir şekilde görmek lazım. Yani bir bütün halinde görmemiz lazım. Öbür tarafta İran'la İsrail çekişmesi var. Bu da nedir kardeşlerim? Yani güç mücadelesi. Çünkü aynı topraklara hem İran hem İsrail sahip olmak istiyor. Biliyorsunuz işte Obama ile birlikte İran, yani Obama'nın işte saman altından yardımıyla işte İran üzerindeki ambargoları gevşetmek suretiyle işte İran'la bir nükleer, işte daha doğrusu atom enerjisi programıyla ilgili bir anlaşma imzaladı ve İran'a bazı yapılan ambargoları kaldırdı. İran da bundan güç alarak bu dondurmuş olan paralarını alarak bir hilali, Şii hilali oluşturmak istedi. Yani İran o bölgeye nüfus sahibi olmak istedi. Aynı bölgeye İsrail de sahip olmak istiyor. Dolayısıyla birbirlerinin rakibi olarak görüyorlar ve yani tarihsel olarak, yani İran'ın tarihini demiyoruz. Şu anda başta olan sözde İran İslam rejiminin, yani Hümeyni ile birlikte 1978'den sonra yani açık bir düşman olarak ilan ettiler İsrail'i. İsrail de onları o şekilde görüyor ve yani karşılıklı bir danışıklı dövüş halindeler. Biliyorsunuz bundan aylarca önce yani fiziksel olarak da ilk defa çatışmaya girdiler. Yani daha önce işte mesela Suriye topraklarında, ondan sonra Lübnan topraklarında, ondan sonra Irak topraklarında, Yemen topraklarında kısmi olarak birbirleriyle çatışma halindeydiler. Ama bu İran'ın ana karasına kadar uzadı ve tekrardan yani İsrail'in istediği bir zaman tekrardan bu savaşın olması olası. Bütün bu olaylar gelişirken kardeşlerim bir de Türkiye'nin bir gündemi var. Yani Türkiye'nin gündemi de tamamen kendisini işte terörsüz Türkiye, terörsüz bölge söylemi altında bir işte sürece Türkiye kendisini sürüklemektedir. Türkiye geçmişte yaptığı hatalardan ders almamaktadır. Şimdi baktığımız zaman kardeşlerim, terörsüz Türkiye, terörsüz bölge diyorsunuz. Bugün bölgeden kastımız neresi? Yani PKK'nın fiziksel olarak bulunduğu ve hak talep ettiği, yani bir Kürt devleti kurmak için hak talep ettiği topraklara bakacağız. Türkiye, İran, Irak ve Suriye. Şimdi baktığımız zaman kardeşlerim, işte bölgede terörsüz bir bölge oluşabilmesi için bu ismini saydığım diğer ülkelerin de bu olayın içine dahil olmaları gerekiyor. Baktığımız zaman İran her ne kadar PJAK kendisiyle savaşsa dahi kendi topraklarında iddiada bulunsa dahi yine de Türkiye karşıtlığı yüzünden PKK'yı desteklemektedir. Irak'a geçecek olursak, Irak'ta kardeşlerim İran'ın güdümünde olan Şii ideolojiye sahip bir devlettir. Onlar da o pencereden yani Türkiye'yi Sünni bir, her ne kadar Türkiye Sünni politikalar gütmese de Sünni bir ülke olarak görmektedirler ve kısmen İran'ın çizmiş olduğu siyasi rota içinde yer almaktadırlar. Diğer taraftan kardeşlerim, yani biliyorsunuz Suriye'de Beşar Esed vardı. İşte bu 2 yıla yakın zamandır, 2 yıla yakın olacak, daha doğrusu bir yılını geçti, iktidardan düştü.
Ve orada işte Türkiye'ye daha ılımlı bakan diyelim Ahmet Avşar'a var. Yani baktığımız zaman Türkiye tek başına bu işte emperyalistlerin dediğimiz zaman başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Avrupalıların 90'lı yılların başından beri işte PKK'yı kullanarak orada seküler bir güç oluşturarak gerek Türkiye, gerek İran, gerek Irak ve Suriye'de istedikleri zaman istedikleri şekilde kullanabilecekleri bir örgüt oluşturdular. Bunu siyasi olarak, bunu ekonomik olarak ve askeri olarak desteklediler. Tabii bunun bir de arka planı var. İsrail kardeşler. İsrail kendisiyle Türkiye arasında bir tampon oluşturmak istiyor ve bu tamponun da Kürtler üzerinden oluşturmak istiyor. Kimin aracılığıyla? PKK'nın aracılığıyla ve bununla İsrail'de askeri, siyasi ve ekonomi desteği bu örgüte devam ediyor. Bunlar böyle ortadayken Türkiye işte hayaller kurup işte PKK'yı bitireceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım demesi kardeşlerim kesinlikle yani şey değildir. Kesinlikle real değildir, realist değildir. Yani PKK ancak ve ancak güç yoluyla yok edilebilir. Bunun dışında işte onlarla masaya oturmak, işte silah bırakacaklar. Bunlar hepsi oyun. Yani bunu belki işte siyaseti bilmeyen, dünyayı bilmeyen, bu örgütün kurulumunu bilmeyen, nerede nereye geldiğini bilmeyen insanlar buna işte iktidar yanlısı medyanın pohpohlamasıyla, pompalamasıyla inanabilir ama gerçekleri bilen biz insanlar olarak biz bunu bu şekilde görmüyoruz. Yani PKK ancak ve ancak silah zoruyla yenilebilir. Ayrıyeten kardeşlerim, Türkiye'de mesela PKK zayıfladıkça işte bunu dengelemek için Türkiye'nin içinde gerek işte askeriyenin, gerek işte polis, yani polis teşkilatının, gerekse istihbarat teşkilatının içinde yer alan bazı klikler var kardeşlerim. Bunlar da İslam düşmanı. Yani PKK zayıfladıkça bu sefer kendilerine yeni bir düşman arayışına çıktılar ve bunlar da kardeşlerim Türkiye'de kendisini tevhide, İslam'a nispet eden insanlar. Yani Rabbimiz Allah'tır diyen insanları kardeşlerim terörist ilan etmek suretiyle, onlara iftiralar atmak suretiyle, onları belirli bazı örgütlerle ilişkilendirmek suretiyle ezmeye çalışıyorlar. Yani bunun en bariz örneği bundan birkaç gün önce işte bu Hanzala Buharisi gözaltına aldılar. Niçin? İşte İzmir'de bir tane genç 3 tane polisi öldürüyor ve bu olay işte soruşturması devam ediyor. Aradan geçen aylar sonra işte çocuğa savcının sorması, kimi dinliyorsun, kim seni bu işte eylemi yapmaya teşvik etti demesi üzerine işte ben bir zamanlar işte bu Hanzala'yı dinledim. Ondan sonra onunla fikirlerimiz uyuşmadı. Sonra bu Haris, onunla da fikirlerimiz uyuşmadı. En son olarak ben Ebu Ubeyde'yi dinliyordum. Bahanesi üzerinden kardeşlerim gözaltına aldılar. Kapılarını kırdılar. Yani bu Türkiye'de İslam'ı anlatan bütün insanların başına geldi. Yani hatırlarsanız kardeşlerim, tam bundan 2 sene önce, tam da bugün kardeşlerim, bizi IŞİD terör örgütüne üye olmak, devletin anayasal düzenini silah zoruyla değiştirmek suçlamasıyla bizi gözaltına aldılar, bizi tutukladılar. Aylarca kardeşlerim bizi ailelerimizden, kardeşlerimizden, özgürlüğümüzden, işimizden, gücümüzden uzak tuttular, bizi hapishanede beklettiler. Niçin? Sırf biz Rabbimiz Allah'tır dediğimiz için. Yani ben kendi adıma söyleyecek olursam kardeşlerim, yani IŞİD'in ideolojisini, menhecini, metodunu red etmeme rağmen, bunu açık bir şekilde onları tekfir ettiğimi söylememe rağmen kardeşlerim ve bu video benim kanalımda bulunmasına rağmen beni IŞİD terör örgütün işte bilmem neresinin yöneticisi ilan etmek suretiyle ne yaptılar kardeşlerim? Zulmettiler. Yani burada bu kliklere, yani devletin içinde yer alan bu insanlara buradan sesleniyorum. Vallahi Allah Azze ve Celle bu yaptıklarınızı sizin yanınıza bırakmayacaktır. Yani zulüm hiçbir zalimin yanına kar kalmamıştır. Allah Azze ve Celle bu yaptıklarınızı hem bu dünyada hem de öbür dünyada sizden kat be kat alacaktır diyorum. Ve ahiru davana velhamdülillahi rabbil alemin.